Herkese merhaba arkadaşlar. En hızlı kitap nokta com'un sunduğu dersimize başlıyoruz. Biz sizlere birinci dönem birinci yazılı yoklamayı sunuyoruz. Buradaki tüm sorular mantık üzerine olsaydı nasıl bir sınav olurdu ona bakalım. Size biz on tane soru hazırladık. Hep beraber çözümlerine bakalım. İlk soruda ne diyor? beş farklı önerme için kaç farklı doğruluk durumu olduğunu bulunuz. Burada önerme sayısı n ise arkadaşlar kaç farklı doğruluk durumu vardır? iki üzeri n'dir. O zaman n yerine beş yazarsak ne olacak? iki üzeri beş otuz iki olacak. otuz iki farklı durum vardır. on puanı kaptık. Soru iki. Bileşik önermesinin en sade biçimini elde ediniz. Şurada hemen De Morgan'ı uygulayalım arkadaşlar. Dağıtalım. P'nin değilin değili. Veya'yı V'ye çeviriyorum. Q'nun değili ve Q oldu. P'nin değilin değili P oldu ve Q'nun değili ve Q. Burada V bağlacında bakın Q'nun değili ve Q var. Burada Q ne olursa olsun burası sıfır olacaktır. Yani P ve sıfır olacaktır. Bunun da denki arkadaşlar sıfırdır. Bu kadar. on puan daha aldık. yirmi. P ise Q ve R'nin değili sıfırmış. Buna göre P, Q, R önermelerinin doğruluk değerlerini bulalım. Eğer ise de sıfır varsa arkadaşlar buradaki meşaz nedir? P birdir. Bu da sıfırdır. P kesinlikle birdir. Bak P'yi bulduk. Bu sıfırsa doğruluk değerlerini bulun demiş. Bu sıfırsa arkadaşlar bunun bir sürü doğruluk değeri vardı aslında. Ee, doğruluk değerlerini bulun demiş. Sıfır olabilir. Yani şöyle yapalım. Q sıfır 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 olsa Q sıfır R sıfır R'nin değeri sıfırdır. R'de bir olur. Birinci ihtimal. sıfır ve bir olsa gene Q sıfır R'nin değeri bir olsa R de burada sıfır olur. Üçüncü ihtimal şu bir bu sıfır olsa Q birdir. R'nin değeri sıfırdır. R de burada birdir arkadaşlar. üç farklı durumu oluştu bunların. Doğruluk değerlerini bulunuz derken bu olabilir. dörde bakalım. P ise Q ve P'nin değili veya Q'nun değili bileşik önermesinin en sade biçimini elde edelim diyor. Hemen şunu açalım. P'nin değili veya Q ve P'nin değili veya Q'nun değili. Burada arkadaşlar P'nin değilleri dağılmış. P'nin değili ve veya'lar dağılmış. Biz onu geri istiyoruz. P'nin değili veya Q ve Q'nun değil olur. Şurası da Q ve Q'nun değili sıfırdır her zaman. P'nin değili ya da sıfır olduğu zaman arkadaşlar bu neye eşittir? P'nin değiline eşittir. Geçiyoruz.
Beşinci sorumuz. Bunun diyor karşı tersini bulunuz diyor. Karşı tersi olacak, olunca ne olacak? Hem bunları ters çevireceğim. Bunu buraya, bunu buraya alacağım. Hem de değillerini alacağım. İse P ve Q'nun değilinin değili olacak. Bu P olur. Bunun değilini alalım. P'nin değili ya da Q'nun değili olacak arkadaşlar. P'nin değili veya Q'nun değilinin değili. Bu da ne olur? Q'nun ta kendisi olur arkadaşlar. Değilin değili kendisi ise P'nin değili V veya dönüştü. Q'nun değilinin değili bu da Q'ya dönüştü. Bu şekilde olacak. Bunu biraz daha açalım. P'nin değili veya P'nin değili, öyle değil mi? İse'yi açalım. Veya Q, şurası P'nin değili olur. Veya Q'dan bu da P ise Q'ya döner. Yani şurada iş bağlar bunu daha sade halde getirmiş olduk. altıya bakalım. P ise Q'nun değil ancak ve ancak P önermesinin doğruluk değerini tablo yazarak bulalım. Burada neler var? P var, Q var, Q'nun değili var. İkililer P ise Q var. Üçlüler P ise Q'nun P ise Q'nun değili, P ise Q'nun değili ancak ve ancak P olacak. İki tane önerme olduğu için dört tane doğruluk tablosu olur. Doğruluk değeri olur. bir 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 sıfır sıfır bir sıfır sıfır. Q'nun değili, bunun tersini alalım. sıfır bir sıfır bir. P ise Q'nun değili bir sıfır. Bakın birinci ve üçüncü sıfır olur. Diğerleri birdir. Şimdi bununla P'yi ancak ve ancakla bağladım. İkisi farklı. sıfır bir sıfır. Bu da neye eşit olur? İkisi farklı. sıfır bir sıfır. Bu da sıfır. Doğruluk değeri arkadaşlar budur. bir sıfır bir sıfır olacak. bir sıfır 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 olacak. Geçiyoruz yediye. Değerler verilmiş. Bunun doğruluk değerini bulunuz. sıfırmış P. Değil o zaman bir olur. Ve Q. Bunun değil ancak ve ancak. R burada bir ise P sıfır veya Q'nun değili sıfır olacaktır. bir ve bir bir olur. birin değili sıfır olur. Ancak ve ancak. Burası sıfırdır. bir ise sıfır çıkar. E burada sıfırdır arkadaşlar. Bakın bu bir ise sıfır çıktı. Burada sıfırdır. Ancak ve ancağa göre cevap da birdir. Eşit olanları sever çünkü ancak ve ancak. Geçiyorum sekize.
Her x, x kare artı iki x artı iki küçük eşittir sıfır önermesi olumsuzluğunu bulunuz. O zaman bazı x diyeceğiz. X kare artı iki x artı iki küçük eşittir de büyüktür sıfır olmuş olacak. Dokuzuncu soruya geçelim. Önermesinin karşı tersini bulunuz demiş. Hemen bunun tersini alalım. Her x eleman z, x artı üç eşittir sıfırın değili ise her x eleman r, x kare büyüktür sıfırın değili olacak. Bunun değili bazı x eleman z tam sayı x artı üç eşit değildir sıfır diyeceğiz. Bunu da açalım. Bazı x reel, bazı reel sayılar x kare küçük eşittir sıfır olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Bir on puan daha kaptık. doksan puan yaptık. Sırada yüz puan almak için son soru bizi bekler. Açık önermesinin doğruluk kümesini bulunuz. Px diyor. Bir önermemiz var. X diyor doğal sayı. Bunu sağlayan doğal sayılar hangileri? X kare eksi dört on iki. X kare on altıdır. X de burada dörttür ya da eksi dörttür. Hangisi doğal sayı? dörttür sevgili arkadaşlar. Cevabımız dörttür deriz. Bu şekilde olacak. Sınavları yüklemeye devam edeceğiz. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. dokuz matematik yüklemeye devam ediyoruz arkadaşlar.